Eğer bu beladan kurtulana kadar hayatın başına senin yüzünden bir şey gelirse... benden haber alana kadar bu odadan çıkmayacaksın. Anladın beni? Hı?
Anladım.
Hey.
Abi. Ben o gece Hayat'ın Abbas'la evlendiği gece kafama sıkacaktım. Ama yapamadım. Korktuğumdan değil. Ben Hayat'ı öyle sevmişim ki onu bir daha göremeyeceğimden. Sonra kaçtım geldim. Sokaklarda yattım. Aç kaldım. Sonunda onu yeniden gördüm. Ben artık ölsem de vazgeçmeyeceğim.
Bu odadan çıkma. Bu odadan çıkma.